Peki 2021 yılında hangi alanlara yatırımlar öne çıkacak sizce ya da hangi alanlar başarılı olacak?
2021'de bir kere eğitimle ilgili alanlarda son derece köklü değişimler söz konusu. Özellikle ben hangisi yapılmamalı diye söylemek isterim. Parasal konular, bankalar ve bununla ilgili basın yayınla alakalı noktalarda çok köklü değişimler söz konusu olacak. Bilmedikleri alanlara kazanacağım güdüsüyle yatırım yapmasınlar. Özellikle güvenilirliği halk tarafından onaylanmış insanların söylem ve yönlendirmeleriyle hareket etmek doğru olacak. Ama şunu söylemek gerekir ki sektörel anlamda teknolojiyi doğru bilgiyle halka sunan insanların yükselişe geçeceği, kazanacağı çok özel bir süreç. Ama eğitimle ilgili alanlarda pek çok ilki deneyimleyeceğiz. Özellikle dijital platformları sadece popüler kültürün yansıması olarak kullanmayanların yatırım planlarında da mesleki konularda da çok başarılı olacağı bir 2021 söz konusu.
Peki yeni işe girecekler için doğru zamanlar hangisi?
Şimdi doğru zamanlar hangisi? Dolunay fazlarında, dolunay ve dolunayı takip eden 3 gün boyunca iş başvuruları, önemli görüşmelerde yapmalarını çok tavsiye etmem. Ay ve güneş tutulmaları astronomik olarak en önemli astrolojik olaylardır. Tutulma zamanlarında ister ay ister güneş tutulması olsun, o 10 günlük periyotta alım satımlardan, yatırım planlarından, yeni bir işe başlamak veya bir işi tamamlamaktan uzak durmakta fayda var.
Peki 2021'in liderlerinin ortak özelliği ne olacak sizce?
Adaletten vazgeçmeyenler ve kendilerine güvenip gelişime açık olanlar olacak. 2021 özellikle 6. aydan itibaren gerçek bir liderin ötekileştirmeden, kategorize edip sınıflara ayırt etmeden, doğru bilgiyle beslenip bu bilgiden aldığı gücü halka yansıtanların olduğunu öğretecek bize.
2021 yılının bir özelliği de insanların alışkanlıklarını bıraktığı bir yıl olacak deniyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Ben bunu 2020'nin Kasım ayında yazdım. Diriliş ateşi başladı. Gökyüzü tutulmalarla bu enerjiyi tetikledi. Biz herkesi sınıflandırdık, kategorize ettik. O şundan bu bundan dedik. Biz kainatın bütününün parçaları olduğumuza istesek de istemesek de idrak ettiğimiz bir döngünün içerisindeyiz. Bu ateş, diriliş ateşi 2021'de harmanlanarak daha da artacak. Çünkü çok özel gökyüzü konumları söz konusu olacak. Tutulmalar öğreticidir, emeklemeden yürümenin, yürümeden koşmanın olmadığını öğretir bize. 2021'de öğretilmiş çaresizliklerden Uyanacağımız, istesek de istemesek de kendimizi geliştirmek zorunda kalacağımız bir döngü. Ömer Hayyam'ın çok güzel bir söylemi var. Üstad Hayyam demiş ki uyan, uyumak için önünde sonsuzluk var. O sonsuzluğu fark edebilmemiz için dilerim ki tüm insanlık ve her birimiz 2021 enerjilerini bu gözle değerlendirip hayatlarımızdaki yüzleşmekten kaçtığımız her şeyle yüzleşebilme cesaretini ortaya koyabilelim. Ne kadar okursak, ne kadar her okuyan aydın mı? Binlerce kitap okuyor ama bilinçaltında geçmişiyle bağlantılı korkuları var. O yüzden tabii herkes kendi kabınca şekillendirecek bu süreci. Zor. Ama bu zor süreci doğru değerlendirebilmek için kendimizle yüzleşmemiz şart. Daha adil, daha barışçıl bir döngü olsun istiyorsak, ki olmayacak, çok zorlanacağız. Liderlerle halkları karşı karşıya getiren çok fazla olaya tanıklık edeceğiz. İklim değişiklikleri, sudan gelecek zararlar, yangınlar, depremler, doğa olayları tüm dünyada ülkemizde etkili olurken insanın doğaya ne kadar büyük haksızlık ettiğini öğrenirken bir taraftan iş işten geçmeden gerekli müdahalelerle hareket edebilmemiz çok önemli. Ve benim buradan tüm öğrencilere, yeni iş aday işler için emek harcayan tüm izleyicilerimize tavsiyem, teknolojiye ayak uydurmaktan korkmayın. Bilginizi teknolojiyle güçlendirip ne kadar fazla kitleye ulaşabileceğinizi iyi hesap edin. Gelenekçi yapıyı koruyacağız ama değişmeyen tek şey değişim. O değişimi gelişimle bütünleştirenlerin her bakımdan kazanacağı bir yıl olacak diyebiliriz 2021.
Teşekkür ederiz.
Bizim programımızın sonunda bir bölümümüz var. Parayı atıyoruz, yazı mı tura mı diye size soruyoruz. Kaybederseniz bize ne verirsiniz Şenay Hanım?
İzleyiciler arasında Güneş burcuna göre iş kurmak veya bir başvuruda bulunmak için uygun zamanlı astrolojik değerlendirmesini yapabilirim.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Yazı mı tura mı?
Ben teşekkür ederim. Tura.
Kazandınız. <laughs>
Olsun, yine de yapalım biz bunu.
Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.